Altıncı konumuz, kitap okurken nelere dikkat edeceğiz? Ya da okuyacağım kitaptan en üst düzey verim nasıl alabilirim? Kardeşler, bu sözün kime ait olduğunu hatırlamıyorum ama inanıyorum ki hocalarımız bilirler bunu. Dininizi kimden aldığınıza bir bakın. Kimin?
Abdullah İbn Mübarek. Abdullah İbn Mübarek.
Mübarek. Yani dininizi kimden aldığınıza bakın.
Fenzuru ila men te'huzune dinekum. Abdullah İbn Mübarek.
Tamam.
İbn Tabib.
Şimdi ben diyorum ki ey yaşayan davetçiler ve vefat etmiş davetçiler, ben dinimi öğrenmek istiyorum. Karşıma binlerce kitap çıkıyor. Binlerce hoca adayları çıkıyor. Değişik kültürden, değişik akideden hocalar çıkıyor. Yani ben alışveriş yapmak istiyorum diyorum. Buyur benden al diyen binlerce kitaplar ve marketler. Şimdi ben yazı tur atacak değilim. Bir kriter belirlemem gerekiyor. Öncelikle boş bir A4 kağıdını alıyoruz. Odamıza çekiliyoruz. Cep telefonumuzu kapatıyoruz. En az 1 saat, 2 saat kendimize zaman ayırıyoruz. Ve hangi konularda eksiyiz onu tespit ediyoruz. Akidede mi, ahirette mi, kabir suallerinde mi, kıyamet sahnelerinde mi, hadisin, sünnetin dindeki yerinde mi, sahabede mi? Hangi konuda ihtiyacımız var? İhtiyaç tespiti. Diyelim ki sahabe konusuna ihtiyacımız var. Hemen bir sahabe yazdık. Peki bu sahabe hakkında bilgiyi ben kimden alacağım? Şia'dan mı alacağım? Ehl-i sünnetten mi alacağım? Ehl-i sünnetten alacağım. Peki ehl-i sünnet alimlerimizden sahabe konusunu en güzel kim yazmış, kim bana sunacak onu bilmem gerekiyor. Kardeşler, kitapların kapağına bakarak bu anlaşılmıyor. Dipnotuna bakarak bu anlaşılmıyor. Çünkü sen bilmediğin bir konuda güzel bir inceleme, etüt yapamazsın. Yapman gereken, sen dinini kimden öğrenmişsen o kişiye soracaksın. Diyeceksin ki hocam ben sahabe hakkında bilgi edinmek istiyorum ama ben bilmiyorum hangi kitapları okuyacağım. O hoca sana o konuda yazılmış en güzel kitabı verir. O kitabı alırsınız. Şimdi kardeşler, kitap demek sebze ve meyvesi bol olan bahçelere benzer. Bir kokteyl düşünün. O kokteylde sevmediğiniz bir ürün olabilir. Yani cevizi sevmiyorsanız, ya ceviz var diye ben bunun hepsini yemem diyemezsiniz. Ya da şu ben görmedim, ilk kez göreceğim, şüpheli diye sofradan kalkamazsınız. Kitaplar da böyle bir şey. Yani ilk 10 sayfada ben bir şey anlayamadım, demek ki bundan bir şey anlayamayacağım demiş olsak hata ederiz. Çünkü neden? İlk 10 sayfayı anlayamamamız demek ceviz demek ya da sizin yörede yetişmeyen bitki demektir. Ama ilerleyen sayfalarda sizin ihtiyacını giderecek, zevkle okuyacağınız sayfalar mutlaka vardır. Peki ben böyle mi okumaya başlayacağım? Hayır.
Düşünün kardeşler, hocanızın tespit ettiği kitap alındı, güzel bir vakit ayırdınız. İçindekiler kısma bakacaksınız. Hangi başlık çok dikkat çekiyorsa, hangi başlık ihtiyacınızı gidermeye adaysa o başlığın altındaki bilgileri okuyun. Yani ben şöyle bakarım içindekiler kısma. İlk 100 sayfası ihtiyacımı karşılamıyorsa ilk 100 sayfayı ben okumam. Çünkü ben vakit diye düşüyorum. Yani bir kitap 5 sayfa, ben bunu nasıl bitireceğim ki? Deyip de gözünüz korkmasın. O 500 sayfa 500 ağaç demektir diyelim. Siz iki sayfadan alırsınız, diğerini bırakırsınız. Ben ihtiyacımı aldım bu lokantada. Yani bir lokantada 100 çeşit yemek vardır. Hepsinden almak zorunda değilsiniz ki. Şöyle bir bakarsınız. 30. Diyelim kaptaki yemeği alırsınız. İlk 29 tanesini umurunuzda bile olmaz. Kitabı okuduğunuzda o sayfayı ya okuyorum ama tam anlayamıyorum dediğinizde onu kolaylaştıracak formüllerden bir tanesi de siz o bilgileri okurken uç bir isimden dinlediğinizi hayal edin. Düşünün Demirel gelmiş buraya, sana o sayfayı okuyor. Yani bu etki yapar. İki, o sayfayı okuduğunuzda kürsüye çıkmış insanlar anlatıyormuş gibi hissedin. Mesela şuradan bir yazı okuyayım ben. İkinci bir örnek getirecek olursak, düşün kürsüye çıkmışsınız. İkinci bir örnek getirecek olursak diyorsunuz. İmam Cefer-i Sadık böyle zihninizde şey olabilir, kodlanabilir. Çünkü neden? Bir kelime ezberi yaparken de başka bir eşyalarla, cisimlerle kelime yan yana getirip kodlama metodu diyorlar buna. Aynı şekilde o sayfayı biz motomot zihnimize kodlayabiliriz.
Kimyasal hafıza.
Nasıl?
Kimyasal hafıza.
Evet. Yine kitap okurken ikide bir sayfa rakamlarına bakmayalım. 30 sayfa okudum, şu kadar sayfa kaldı demeyelim. Yani zihnimizi hiç meşgul etmeyelim. Artı yanımıza kağıt ve kalem alalım, notlar alalım. Yani ben bu kitabı bitirmek zorunda değilim. İhtiyacım kadarını alırım, diğerini kenara bırakırım. Artı o kitabı okumadan önce o kitabı kim yazmış, onun bilinmesinde %100 fayda vardır. Kim bu adam? İşte filan dönemde yaşamış. Şöyle talebeleri var, böyle hocaları var, böyle kitaplar yazmış. Peki bu yazara reddiye yazan yazarlar var mı? Ya da bu konuya reddiye yazılan konular var mı? O konunun zıddını da öğrenmek gerekir. Ki tam donanımlı olalım. Hem amelde hem de davette. Dersimiz normalde bitti.